Sevgili Oğlak Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte üç dokuz Ekim haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Oğlaklar, Başak Burcu'nda gerileyen Merkür üç Ekim itibariyle sona eriyor artık. üç Ekim'den sonra dokuzuncu ev konularınızla ilgili, yurt dışı ile ilgili konular, hukuki konular, eğitim, seyahatlerle ilgili düzenlemeleri ve değişiklikleri gerçekleştirebilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili yavaşlayan süreçleriniz veya yaşadığınız sıkıntılar varsa artık hız kazanabilir. Süreçlerinizi tamamlayabilirsiniz. Hukuki konularınızla ilgili gerçekleştiremedikleriniz için de harekete geçebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak, seyahat gerçekleştirmek için ertelediğiniz kararları yeniden gündeminize getirebilirsiniz. İkili ilişkilerde sıkıntı yaşadığınız kişiler varsa bu kişilerle görüşmeler gerçekleştirerek sorunları çözüme ulaştırabilirsiniz. yedi Ekim'de ise Merkür-Plüto üçgen açısı mevcut. Sizlerin birinci ve dokuzuncu evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili gündemler, yurt dışına taşınmak, eğitim almak ya da gezi için bir takım seyahatler gerçekleştirebileceksiniz. Yeni bir eğitime başlamak ya da yarıda kalan bir eğitimi tamamlamak için harekete geçebilirsiniz. Hukuki konularınız varsa mahkemeler, davalar buralardan haber alabileceğiniz gibi sonuçlandığını da görebilirsiniz. Ticari faaliyetler hız kazanıyor. Güçlü işbirliklerine dahil olabilir ya da işinize bir ortak dahil edebilirsiniz. Anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar için güzel süreçler. Olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Geleceğinizle ilgili kararlar alabilir, güçlü fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz sevgili oğlaklar. dokuz Ekim'de ise on altı derece Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Sizlerin dördüncü evi etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili belirsizlik yaşadığınız durumlar varsa bunlar netleşebilir. Aile ile ilgili ortak kararlar, planlar, organizasyonlar veya onlardan bir takım haberler almanız da söz konusu olabilir. Ev alım satım konuları gündeminize gelebilir. Bir ev alabilir ya da evinizi satabilirsiniz. Taşınma, yer değişiklikleri de gündeminize gelebilir. Ev, aile, yuva konularınızla ilgili bir takım kararlar alarak ilerlemeniz de söz konusu olabilir. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili oğlaklar.